Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu dersimizde dördüncü sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlık e, sorularını yapacağız. Buradaki çözeceğim soruları e, videonun açıklamalar kısmına P D F olarak bırakacağım. O linkten e, indirebilirsiniz. İsterseniz benimle birlikte çözebilirsiniz ya da benden önce çözüp buradan daha sonra kontrol edebilirsiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz öncelikle abone olabilirsiniz. Videoları WhatsApp'ta, Facebook'ta arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmış olur. Aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını karşılarına yazınız. Doğal sayıları okurken bölüklerini ayırırsak daha kolay e, okuyabiliriz. Şimdi buradaki bölüklerini ayırırken sayıları üçer üçer ayırıyorduk. Önce e, bu tarafa ayırıyoruz. Sonra bu tarafı sağ tarafına e, birler bölüğü, sol tarafına ise binler bölüğü denir. Şimdi buradaki binler bölüğündeki sayıyı söylüyoruz. Daha sonra bin deyip okumaya devam ediyoruz. Birler bölüğünde ise sadece ne varsa onu söylüyoruz. Şimdi burada ne var? dört var binler bölüğünde. O zaman bu sayıyı okurken ne diyeceğiz? dört bin iki yüz altmış yedi diyebiliriz. dört bin iki yüz altmış yedi olarak okunur bu sayımız. Sonraki sayımıza bakalım. Sonraki sayımızı da yine bölüklerine ayıracağız. Bu taraf birler bölüğüdür, bu taraf binler bölüğüdür. Binler bölüğünde sayıyı söyledikten sonra yanına bin diyerek devam edeceğiz. Daha sonra burayı okuyacağız. Yani yirmi sekiz bin iki yüz beş şeklinde bu sayımızı okuyabiliriz. Sayının okunuşunu yazarken dikkat edin, kelimeler arasında boşluk bırakmayı unutmayın. Daha sonraki sayımıza bakalım. Bu sayımızı okurken de yine burası binler bölüdür, burası birler bölüdür. O zaman ne diyeceğiz? doksan bin yüz seksen şeklinde bu sayımızı okuyabiliriz. D şıkkındaki sayımıza bakacak olursak yine şöyle bölüklerini ayıralım. Binler bölüğünde iki yüz bir olduğu için ne diyeceğiz? iki yüz bir bin beş yüz beş şeklinde bu sayıyı okuyacağız. Gelelim son sayımıza. Son sayımızı okurken yine şöyle bölüklerini ayırıyorum ben altından. Şimdi beş yüz seksen dokuz kaçlar bölüğünde? Binler bölüğünde. Ne diyeceğiz? beş yüz seksen dokuz bin bir diye bunu okuyacağız. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamlarla yazınız. Bu defa okunuşları verilmiş. Bizden rakamla yazmamızı istiyor. Burada dikkat etmemiz gereken e, nedir? Bin e, kelimesine dikkat edeceğiz. Referans noktamız bin olacak. Şimdi şöyle bütün binleri ben yuvarlak içine alacağım. Neden? Çünkü binin solundakiler binler bölüğünü ifade eder. Sağındakiler ise birler bölüğünü ifade eder. Yani yukarıda bölüklerin ayrılmış şekilde nasıl e, yazıyorsak kolaylıkla, burada da bölüklerin ayrılmış şekilde kolaylıkla yazabiliriz. Şimdi binden önce kaç var? beş var. O zaman ne diye yazacağız şuraya? Binler bölüğüne beş yazacağız. Birler bölüğünde ise yedi yüz iki varmış. Birler bölüğünde üç tane rakam olur. Dolayısıyla direkt oraya ne yapabilirim ben? yedi yüz iki yazabilirim. beş bin yedi yüz iki şeklinde de burayı okurum. B şıkkına bakalım. otuz yedi bin yedi yüz yedi. otuz yedi bin binler bölüğünde ne varmış? otuz yedi varmış. Direkt binler bölüğüne şu şekilde otuz yedi yazıyorum. Biraz boşluk bırakıyorum. yedi yüz yedi olarak da birler bölüğünü yazıyorum. Birler bölüğü üç rakamdan oluşmak zorundadır. Ee, Bu şekilde birler ve binler bölüğü olan sayılarda. Ama binler bölüğünde bir rakam olabilir, iki rakam olabilir. Biraz sonra göreceğiz. Üç tane rakam da olabilir. Gelelim C şıkkına. C şıkkında yine binden önce kaç var? seksen dokuz. O zaman binler bölüğüne ne yazacağız? seksen dokuz yazacağız. Birler bölüğünde on dokuz var. Peki on dokuzu direkt ben yazabilir miyim? Şu şekilde on dokuz yazarsam olmaz. Neden? Çünkü birler bölüğünde eğer birler ve binler bölüğü varsa bir sayıda mutlaka üç tane rakam olmak zorundadır. O zaman ne yapacağım? Şuraya bir sıfır koyacağım. Çünkü yüzler basamağında sıfır varmış. Bunun e, burada yazılmadığına göre o anlama geliyor bu. seksen dokuz bin on dokuz olarak da bunu okuyabiliriz. Gelelim D şıkkına. beş yüz kırk üç bin sekiz yüz elli beş. Şimdi binler bölüğünde kaç varmış? beş yüz kırk üç. Şöyle binler bölüğüne ben beş yüz kırk üçü hemen yazıyorum. Daha sonra birler bölüğünde ise sekiz yüz elli beş varmış. Birler bölüğüne de sekiz yüz elli beş olarak yazıyorum. Şimdi böyle arada boşluk bırakırsanız bunu bölüklerine ayırmış olarak ifade etmiş olursunuz. Gelelim sonrakine, E şıkkına. dokuz yüz on üç bin altı diyor. Yani binler bölüğünde dokuz yüz on üç varmış. Hemen binler bölüğünü ben şöyle dokuz yüz on üç olarak yazıyorum. Birler bölüğünde ise altı varmış. Buraya sadece altı yazamam. Çünkü birler bölüğünde üç tane rakam olmak zorunda. O zaman onun önüne ne yazacağım ben? iki tane sıfır yazacağım. dokuz yüz on üç bin altı şeklinde ifade edilen sayı budur. Üçüncü soruya gelecek olursak aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe sembol kullanarak sıralayınız diyor üçüncü sorumuz. Şimdi sayıları büyükten küçüğe sıralarken öncelikle neye bakmamız lazım? Basamak sayılarına bakmamız lazım. Basamak sayısı küçük olan sayı her zaman küçüktür. Büyük olan sayı ise büyüktür. Şimdi bakalım burası kaç basamaklıymış? Burası dört basamaklıymış. Şöyle altına yazalım isterseniz. Burası altı basamaklıymış. Burası beş basamaklı. Burası altı basamaklı. Sonuncusu yine beş basamaklı sayıdır. Şimdi bizden ne istiyordu? Büyükten küçüğe. Şuraya dikkat edelim. Büyükten küçüğe sıralamamızı istiyordu. Şimdi büyükten küçüğe sıralarken en büyükleri nedir? altı basamaklı sayılardır. Burada bir altı basamaklı var. Burada da bir altı basamaklı var. Yani iki tane altı basamaklı sayımız var. Önce bunlar arasında bir karşılaştırma yapacağız. altı basamaklı iki sayı arasına baktığımızda en solundaki basamağa bakıyoruz. Yani birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağına bakıyoruz. Buranın yüz binler basamağında dört var. Buranın yüz binler basamağında iki var. dört ikiden büyük olduğu için o zaman dört yüz bin buradaki en büyük sayıdır. Buraya dört yüz bin yazalım hemen en başa. dört yüz bin ve ne işareti koyuyoruz? Büyüktür işareti koyuyoruz. Şuraya bir sıfırımızı unuttuk, onu da koyalım. Çünkü büyükten küçüğe sıralamamızı istiyordu. Daha sonra hangisini yazıyoruz? iki yüz elli bin beş yüz sayısını yazıyoruz. iki yüz elli bin beş yüz sayısını yazalım. Onu da yazdıktan sonra nereye bakacağız? beş basamaklı sayılara bakacağız. Kendi arasında karşılaştıracağız önce beş basamaklı sayıları. Yine en sola bakıyoruz. sekiz, yediden büyük olduğu için seksen dokuz bin yedi yüz seksen dokuz beş basamaklı sayılar arasındaki en büyük sayıdır. seksen dokuz bin yedi yüz seksen dokuz. Daha sonra diğer beş basamaklı sayımız olan yetmiş beş bin iki yüz elli dokuzu yazacağız. Büyüktür işareti koyduktan sonra yetmiş beş bin iki yüz elli dokuz. Onu da yazdıktan sonra yine büyüktür işareti koyuyoruz. Evet, kalan sayımız kaçtı? dört basamaklı sayımız dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Onu da en sona yazıyoruz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Büyükten küçüğe bu şekilde sıralamış olduk. Okuyacak olursak dört yüz bin büyüktür, iki yüz elli bin beş yüz büyüktür, seksen dokuz bin yedi yüz seksen dokuz büyüktür, yetmiş beş bin iki yüz elli dokuz büyüktür, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan diye ifade ederiz. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe sembol kullanarak sıralayınız. Bu defa küçükten büyüğe sıralamamız isteniyor. O zaman yine hemen basamak sayılarına bakacağız. Burada kaç basamak var? altı basamak var. Üzerine yazalım. Burada altı basamak var. Burada beş basamak var. Burada dört basamak var. Burada yine ne var? beş basamak var. Küçükten büyüğe dediğine göre dört basamaklı bunların en küçüğüdür. O zaman hemen en başa ne yazacağız? bin beş yüz sayısını yazacağız. bin beş yüz küçüktür işareti bu şekilde bu defa değişecek. Bakın küçüktür ve büyüktür birbirinin tersi işaretlerdir. Karıştırıyorsanız hemen şurada kenarda şöyle diyelim ki şu işaretler şu şekilde, hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorsunuz. O zaman başına şöyle bir çizgi çizeceksiniz. Başına çizgi çizdiğinizde K çıkıyorsa küçüktür, B çıkıyorsa büyüktür anlamını ifade eder. Evet, bu ara bilgiyi de verdikten sonra devam edelim sorumuza. beş basamaklı iki sayımız var. Birinin en solunda dokuz var, birinin en solunda iki var. Şimdi iki dokuzdan küçük olduğu için yirmi beş bin altı yüz yetmiş yazacağız. Sonra yirmi beş bin altı yüz yetmiş küçüktür. Daha sonraki beş basamaklı sayımız doksan sekiz bin beş yüz yazacağız. Daha sonra küçüktür dedikten sonra altı basamaklı sayılar arasında karşılaştırma yapacağız kendi arasında. bir yediden küçük olduğu için yüz doksan bin yazacağız buraya da. yüz doksan bin küçüktür. En sona da ne yazacağız? En büyük sayımız olan yedi yüz on iki bin sekiz yüz yediyi yazacağız. yedi yüz on iki bin sekiz yüz yedi. Beşinci sorumuza bakacak olursak aşağıda çözümlenmiş olarak verilen doğal sayı kaçtır? Bakın burada koyu yazmış zaten. Biz de altını çizeceğiz buraya. Çözümlenmiş olan doğal sayımızın kaç olduğunu soruyor. Şimdi kaç olduğunu bulabilmemiz için biz e, basamaklarına bakacağız. Burası yüz bin. Ne demek bu? sekiz tane yüz binlik varmış. yüz binler basamağında sekiz varmış. O zaman on bin beş taneymiş. Be, e, on binler basamağında beş varmış. Bir tane binlik varmış. Binler basamağında bir varmış. Yüzler basamağında dokuz varmış. Onlar basamağında üç varmış. Birler basamağında beş varmış. Hiç atladığımız basamak var mı? Hayır, yok. Bu altı basamaklı bir sayıdır. O zaman bu sayımız kaçtır? sekiz yüz elli bir bin dokuz yüz otuz beş. Bakalım A şıkkında doğru cevap duruyor.
Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ileriye doğru biner ritmik saymadır? İleriye doğru biner altını çizmiş, yine dikkat ediyorsunuz ve ileriye doğru diyor. üç bin dört yüz, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz. Dikkat ederseniz bu kaçar kaçar artıyor. Yüzer yüzer artıyor. Dolayısıyla bunu eledik. beş bin dokuz yüz, altı bin, altı bin yüz, altı bin iki yüz yine bu da e, yüzer yüzer artıyor. Bunu da eledik. bin, bin on, bin yirmi, bin otuz, bin kırk. Bu da onar onar artıyor. Bunu da eledik. Geriye C şıkkımız kalıyor. Yine bakalım. dokuz yüz, bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz, dört bin dokuz yüz, beş bin dokuz yüz diye devam eder gider bu. Yani biner biner artıyor. Buradaki artış biner binerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız burada nedir? C şıkkıdır. Yedinci soruya bakalım. dört yüz elli altı bin yedi yüz seksen sayısındaki altı sayısının basamak değeri kaçtır? Basamak değeri, bakın dikkat edin. Basamak değeri neydi? Rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri diyorduk. Bize altıyı soruyor. altı burada kaçlar basamağında? Birler, onlar, yüzler, binler basamağında. altı tane binlikten oluştuğu için bunun e, basamak değeri kaçtır o zaman? altı bindir. Dolayısıyla doğru cevabımız da C şıkkıdır. Sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. En yakın onluğa dikkat edin. En yakın onluğa yuvarlarken nereye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı beş ve beşten büyükse sonraki onluğa, beşten küçük ise ise bulunduğu onluğa yuvarlanıyordu. sekiz yüz yetmiş altının birler basamağında altı vardır. beşten büyük olduğu için sonraki onluğa yuvarlanır. Dolayısıyla buraya ne yazacağız? sekiz yüz seksen yazacağız. Sonraki sayımıza bakalım. Birler basamağında beş var. Sonraki onluğa yuvarlanır yine. O zaman buraya ne yazacağız? beş bin beş yüz altmış yazacağız. altı bin yedi yüz seksen birin birler basamağında bir var. Bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani altı bin yedi yüz seksene yuvarlanır. Sonraki sayımıza bakalım. yedi bin iki yüz yirmi dört. Birler basamağında dört var. Yine bu da nereye yuvarlanır? Bulunduğu onluğa yuvarlanır. yedi bin iki yüz yirmi olur. altı bin dokuz yüz doksan dokuzun birler basamağı dokuzdur. Sonraki onluğa yuvarlanması gerekecek. Sonraki onluğumuz ise nedir? yedi bin olur. yedi bin hem onluktur hem yüzlüktür hem de binliktir. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. Bu defa en yakın yüzlüğe yuvarlamamız isteniyor. En yakın yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Son iki basamağına bakıyorduk. Son iki basamağı elli ve elliden büyükse sonraki yüzlüğe, elliden küçük ise bulunduğu yüzlüğe yuvarlanıyordu. Burada sekiz yüz yetmiş altıda yetmiş altı elliden büyük olduğu için sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Dolayısıyla dokuz yüz olarak ifade edilir. beş bin beş yüz elli beşteki elli beşe bakıyorsunuz. elli beş elliden büyük olduğu için bu da sonraki yüzlüğe yuvarlanır. beş bin altı yüz olur bu da. altı bin yedi yüz seksen birde seksen bir var. Sonraki yüzlük olan bu da altı bin sekiz yüze yuvarlanır. Gelelim yedi bin iki yüz yirmi dörde. yedi bin iki yüz yirmi dörtte yirmi dört elliden küçüktür. Bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır o zaman. Dikkat edin, söylüyoruz. Bakın yedi bin iki yüz yirmi dört.
Bulunduğu yüzlüğün kaç olduğunu eğer bilemiyorsanız söylerken üstüne basa basa söylerseniz bu şekilde anlayabilirsiniz. altı bin dokuz yüz doksan dokuz nereye yuvarlanır? Son iki basamağı doksan dokuz olduğuna göre sonraki yüzlüğe, yani yedi bine yuvarlanır. yedi binin daha önce hem yüzlük hem onluk hem de binlik olduğunu söylemiştim. Gelelim onuncu soruya. elli üç, altmış bir, altmış dokuz, yetmiş yedi, seksen beş. Bu örüntünün kuralı ile aşağıdaki örüntülerden hangisinin kuralı aynıdır? Önce kuralını belirlememiz lazım o zaman. altmış üçten pardon elli üçten altmış bire ne var? Bir artış var. Çünkü altmış bir elli üçten büyüktür. Ne kadar artış var peki? Burada sekiz artış var. Yani artı sekiz diyeceğiz. altmış birden altmış dokuza yine artı sekiz. Aslında kuralımızı elde ettik ama devam edelim. Yine artı sekiz ve en son yine artı sekiz olarak ilerliyor örüntümüz. Şimdi bu aynı kurala sahip olan hangisidir bunlardan? Ona bakacağız aşağıdan. A şıkkına baktığımızda doksan, seksen iki, yetmiş dört, altmış altı diye ilerliyor. Şimdi burada ne vardır? Bir azalma söz konusu vardır. Dolayısıyla buna hiç bakmıyoruz artış olmadığı için. Sonrakine bakıyoruz. Burada bir sekizden on beşe bir artış var. O zaman buna ne diyeceğiz? Bakalım ne kadarmış artışı. yedi. Sonrakine bakalım. Baştan eledik aslında. Yine bakalım artı yedi. Devam ediyor zaten yedi yedi. O zaman bunu da eledik. Sonrakine bakalım C şıkkına. on bir, on dokuz, yirmi yedi, otuz beş, kırk üç diye devam eden örüntümüzün burada sekiz arttığını görüyoruz on birden on dokuza. on dokuzdan yirmi yediye yine sekiz arttığını görüyoruz. yirmi yediden otuz beşe yine sekiz arttığını görüyoruz. otuz beşten kırk üçe de sekiz artmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız budur aslında. Ama diğerini de kontrol edelim. kırk üç, elli üç yine on arttı. altmış üç, yetmiş üç, seksen üç gördüğünüz gibi hepsi onar onar gittiği için bunu da eledik. Doğru cevabımız C şıkkıdır. kırk beş, otuz beş, yirmi beş, on beş, beş. Bu örüntünün kuralı ve terim sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Terim sayısı ne demek? Kaç tane sayı var ona bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var. Bir kere beş tane sayı olması gerekecek cevaplarda bakalım. Hepsinde beş var. D'de altı terim var demiş. O zaman bunu baştan eledik. Kurala bakalım. Şimdi kurala bakarken burada bir azalmam var, artmam var, ona bakacağız. Burada kırk beşten otuz beşe geçtiğine göre otuz beş kırk beşten küçük olduğu için bir azalma. Peki ne kadar azalma? on azalmış kırk beşten otuz beşe. Yine burada eksi on diyeceğiz. Eksi on diyeceğiz. Ve en son eksi on diyeceğiz. Kuralımız nedir? Onar azalıyor ve kaç terim var? beş terim var. Dolayısıyla onarla azalmıştır ve beş terim var dediği C şıkkı doğru cevabımızdır. üç bin beş yüzden başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik saydığımızda altıncı sayı kaç olur? üç bin beş yüz dahil. Yani başlarken üç bin beş yüzden başlayacağız saymaya. Şimdi üç bin beş yüzü saydık. Daha sonra ne gelir? üç bin altı yüz gelir. Yüzer yüzer sayarken üç bin yedi yüz gelir. Şimdi bu birinci sayımızı, çünkü o dahil demiş. Yanına nokta koyalım birinci diye dediğimiz için. İkinci sayımız, üçüncü sayımız, dördüncü sayımız üç bin sekiz yüz, Beşinci sayımız üç bin dokuz yüz. Altıncı sayımız ise ne olur? dört bin olur. Yüzer yüzer sayarken. Bize zaten altıncı sayıyı sorduğu için doğru cevap bulduk. Doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. on üçe bakalım. yirmi bir bin beş yüz büyüktür nokta nokta büyüktür yirmi bir bin iki yüz elli. Bu sayı, bu karşılaştırmada noktalı yere hangi sayı yazılamaz? Bakın dikkat edin, yazılamaz. Şimdi buraya e, bir miktar sayı yazılabilir ama hangisinin yazılamayacağını bulacağız. Şimdi burada ne olacak yazacağımız sayı? yirmi bir bin beş yüzden küçük, yirmi bir bin iki yüz elliden büyük olması lazım. Çünkü ikisinin arasındadır bu. yirmi bir bin üç yüz elli dokuz yazılabilir mi? Evet. yirmi bir bin beş yüzden küçüktür. yirmi bir bin iki yüz elliden de büyüktür. O zaman bunu eledik. yirmi bir bin dört yüz doksan dokuz yirmi bir bin beş yüzden küçüktür. Bu yirmi bir bin iki yüz elliden de büyüktür. Bu da yazılabilir. Bunu da eledik. Daha sonra e, C şıkkına bakalım. yirmi bir bin iki yüz altmış. yirmi bir bin iki yüz elliden büyüktür. yirmi bir bin beş yüzden küçüktür. Bu da yazılabilir. Bunu da eledik. D şıkkına bakalım. yirmi bir bin beş yüz beş. yirmi bir bin beş yüz beş yirmi bir bin beş yüzden büyüktür. Yani bu tarafa yazılması lazım. Buraya yazamayız. O zaman yazılamayacak olan sayı yirmi bir bin beş yüz beş olduğu için doğru cevabımız D şıkkıdır. on dördüncü soruda dokuz, bir, sekiz, dört rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek dört binden büyük en küçük sayı kaçtır? Şimdi bakın dikkat edin. Hem dört binden büyük olacak hem de en küçüğünü bulacağız. Yani dört bin bir olabilir mesela ama burada e, sıfırlar olmadığı için dört bin bir yazamayız. O zaman bir, başa bir yazabilir miyiz? bir yazamayız başa. Çünkü başta bir olduğunda bu sayı dört binden küçük olur. Yani binler basamağında bir olamaz. Onu baştan eledik. dokuz, sekiz ve dört olabilir. Ama dört binden büyük en küçük dediği için en küçük sayıyı oluştururken biz başa ne yazmamız lazım? dört yazmamız lazım. Kuralımız vardı hatırlayın, en küçük sayıyı oluştururken ne yapmamız gerekecek? Küçükten büyüğe doğru rakamları sıralayacağız artık. Küçük ne var? bir var. Buraya bir yazılabilir. Daha sonra sekiz yazılabilir. En sona da dokuz yazılabilir. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe sıraladım. dört bin yüz seksen dokuz dört binden büyük. Bu rakamları kullanarak en küçük sayı olur. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. on dördüncü sorumuza bakacak olursak aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. Şimdi toplama işlemlerine bakalım. Şimdi toplama işlemlerini yaparken nereden başlayacağız? Birler basamağından başlayacağız. Ve ne yapacağız? Birlikleri toplayıp birliklerin altına, onlukları toplayıp onlukların altına, yüzlükleri toplayıp yüzlüklerin altına, binlikleri toplayıp binliklerin altına yazacağız. Şimdi bu önemlidir. Alt alta denk getirmezseniz yanlış sonuca ulaşırsınız. sekiz dört daha ne yapar? Bir de eldeli toplama varken eldeyi unutmayacağız. Bakın bu çok önemli. sekiz dört daha on iki eder. on ikinin ikisi. Elde var bir. Ne yapacağım onu? Yukarı unutmamak için yazacağım. bir bir daha iki eder. Bir de eldemiz vardı. üç. Burasını üç yazacağız. altı yedi daha ne yapar? on üç. on üçün üçü elde var. bir diyorum. Tekrar üstte yazıyorum. iki üç daha beş yapar. Bir de eldemiz vardı. altı. Sonucumuz altı bin üç yüz otuz iki olur.
beş beş daha on eder. onun sıfırı elde var bir. Unutmuyorum. altı üç daha dokuz. bir de eldemiz vardı. on. onun sıfırı elde var bir. sekiz sıfır daha sekiz. bir de eldemiz vardı. dokuz. bir iki daha üç eder. Sonuç üç bin dokuz yüz. sekiz iki daha on eder. onun sıfırı elde var bir. iki yedi daha dokuz. bir de eldemiz vardı. on. onun sıfırı elde var bir. üç dokuz daha on iki. bir de eldemiz vardı. on üç. on üçün üçü elde var bir. beş beş daha on eder. bir de eldemiz vardı. on bir. Sonucumuz on bir bin üç yüz eder. Şimdi eldeleri kullandıkça çizeceksiniz. Yoksa kafanız karışır. Ben burada unuttum bir tanesini. sekizden, e, pardon sekiz sıfır daha sekiz eder. dört altı sıfır daha altı eder. dört altı daha on. onun sıfırı elde var bir. üç dört daha yedi. bir de elde sekiz. Sonuç sekiz bin altmış sekiz. dokuz bir daha on eder. onun sıfırı elde var bir. dokuz sıfır daha dokuz. bir de eldemiz vardı. on eder. onun sıfırı elde var bir. dokuz sıfır daha dokuz. bir de eldemiz vardı. on. onun sıfırı elde var bir. dört beş daha dokuz. bir de eldemiz vardı. on eder. Ne oldu sonucumuz? on bin olarak çıktı. on beşinci soruya bakalım. on beşinci sorumuzda ise aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız diyor. Bu defa çıkarma yapacağız. altıdan beş çıktı. Yine çıkarma işlemi yaparken birler basamağından başlıyoruz ve birlikleri birliklerin altına, bütün basamakları altına yazıyoruz daha doğrusu. altıdan beş çıktı, bir kalır. dörtten dört çıktı, sıfır kalır. ikiden bir çıktı, bir kalır. sekizden altı çıktı, iki kalır. Sonuç iki bin yüz bir olur. altıdan beş çıktı, bir, dörtten üç çıktı, bir, sekizden sıfır çıktı, sekiz, yediden beş çıktı, iki. Sonuç iki bin sekiz yüz on bir. sekizden iki çıktı, altı, ikiden yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası iki kaldı. Burası on iki oldu. on ikiden yedi çıktı, beş kalır. ikiden dokuz çıkmaz. Komşuya gideriz, bir onluk alırız. Burası sekiz olur. Burası on iki olur. on ikiden şunu artık kullandık, çizelim. on ikiden dokuz çıktı, üç kalır. Burada sekiz kalmıştı. sekizden altı çıktı, iki kalır. Sonuç iki bin üç yüz elli altı. Burada sekizden sıfır çıktı, sekiz, altıdan sıfır çıktı, altı, dörtten altı çıkmaz. Komşuya gittik. Buradan bir onluk aldık. Burası altı kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten altı çıktı, sekiz kalır. altıdan dört çıktı, iki kalır. Sonuç iki bin sekiz yüz altmış sekiz. Son işlemimize bakalım. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da yok. Bakın burada hata yapıyorsunuz çoğu zaman. Buna dikkat et. Ne yapacaksın? Buraya geldik. Buradan bir onluk aldık. Burası beş kaldı. Ama direkt buraya geçmiyoruz. Önce buraya bir uğruyoruz. Onda da yoktu çünkü komşumuzu düşünmemiz lazım. Oraya verdik onluğumuzu. Orada sıfır vardı. Bir onluk verdiğimiz için on oldu. Daha sonra o bize verecek şimdi. Oradan almak için burası dokuz kalacak. Biz on olacağız. ondan sekiz çıktı iki. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Burada beş kalmıştı. beşten üç çıktı iki. dokuzun altında herhangi bir rakam olmadığı için direkt alta yazabilirim. Sonuç dokuz bin iki yüz iki.